Selamünaleyküm hocam. Bolca salavat getirmek bize ne kazandırır? İyi yayınlar demiş efendim.
Bolca selavat getirmek bize ne kazandırır? Selavat, hepimiz manasını biliyoruz. Ne diyoruz? Allah'ım Muhammed'e, onun aline, ehline, ev halkına, ehli beytine selam et. Selam et, selamete çıkar. Selam yurdunu, cenneti ihsan et, ikram et. Bu duadır bak. Tam, tamamen bir dua. Neden böyle dua ediyoruz? Onun duasını almak için. Selam vermek sünnet, almak farzdır. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, bir selamla selamlandığınızda ya daha güzeliyle mukabele edin ya da aynıyla mukabele edin. Emretti. Bu durumda biz Resulullah Efendimiz'e selam verince o da bize selam verir. O da aynı duayı en azından aynıyla bize yapmış olur. Bu dil ile olan selamdı, duaydı. Ama hep söylüyoruz, duanın kabul olabilmesi için dil ile, gönül ile, fiil ile olması gerekir ki dua kabul olsun. Eğer Resulullah Efendimiz bir kişiye böyle dua ederse, Allah'ın selamı üzerine olsun derse, bu durumda o cennete layık oldu demektir. Fiil ile nasıl yapması gerekir? Resulullah Efendimiz'e yardım ederek. Daha önce anlatmıştık. Allah, Allah ve melekleri peygamberine selam ederler. Ey iman edenler, siz de tam bir teslimiyetle selam edin buyurdu. Nasıl selam etmemiz lazım? Allah ve meleklerinin selam ettiği gibi. Ona teslim olmuş olarak. Allah ve salat kelimesinin on sekiz farklı manası vardır. Manalarından bir tanesi de yardım etmektir. Destek olmaktır. Desteklemektir. Allah ve melekleri peygamberine yardım eder. Allah'ın vahyini taşırken, hidayeti taşırken, kullarını cennete taşırken Allah ve melekleri ona yardım eder. Ey iman edenler, siz de ona yardım edin demektir. Selat, selavat yardım etmek demekmiş. Dil ile, evet, dua değilmiş aslında. Yardım etmek. Onun emanet olarak bıraktığı vahyi, Allah'ın vahyini taşımaktır selavat.
Gece gündüz selavat getirsek de eğer fiilimiz onu desteklemiyorsa bu durumda bu selam, bu selavat yalan bir selavat olur. Sadece dilde kalmış bir selavat olur. Eğer bir de ona, onun bıraktığı emanete sahip çıkıp o emaneti taşırsak ne olur? O zaman gerçekten selavat getirdik. Ondan da bu selamı alırız, yardımı alırız. Bu yardım aynı zamanda Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi, ey iman edenler, Allah'a yardım edin. Allah'ın yardımcıları olun. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, Allah da size yardım eder. Ayaklarınızı sırat-ı müstakimde sabit kılar. Selavat, evet, Allah'ın dinine yardım etmektir. Allah'ın vahyini taşıyarak Allah'ın Resulüne yardım etmektir. Allah'ın kullarının Allah'ın vahyiyle buluşup iman etmesine eğer yardım edersek selavat getirmiş oluruz. Selavat bu kadar geniş manadadır. Sadece dilimizde selavat, evet, yetmez. Eğer fiilimiz de ona dahil olduysa o zaman gerçek selavat olur ve karşılığını alırız. Yoksa sadece dilimizde selavat getirmiş oluruz. Evet.